Merhabalar sevgili dostlar, hoş geldiniz Spiritüel Kahve Falı'na, sefalar getirdiniz. Sizlerin niyetine, aklınızdan ne geçiyorsa şu anda hangi konuyla ilgili bir düşünceniz, bir sorunuz, niyetiniz varsa ona cevaplar bulmanız dileğiyle açacağım fincanı. Umarım ki hepiniz kendinize göre duymak istediğiniz cevabı alırsınız. Sözlerimden bir gözyaşınız var, sevinç gözyaşınız. E, saklamaya çalışıyorsunuz güzel bir şey ama saklayamayacaksınız. Hani biraz daha böyle olana kadar sabredeyim ama edemeyeceksiniz. İçiniz içinize sığmıyor. E, o yüzden paylaşacaksınız, biraz dışınıza taşıyacak birileriyle, en azından bir kişiyle de olsa paylaşacaksınız sevincinizi. E, yakın zamanda yaşadığınız güzel bir olayın, bir mutluluğun tekrarı, e, çok benzeri, aynısı, yani e, aynısının bir tık daha büyüğü e, geliyor tekrar. Belki bir hediye aldınız, ona benzer e, bir hediye daha alacaksınız gibi düşünebilirsiniz bunu da. E, bir büyüğü kendi rekorunuzu kırar gibi. Bu sizi çok sevindirecek. E, canlarım benim, bir e, kapı var. Kapıya şerit e, çekiliyor. Yani aslında size açık olan bir kapı. Zaten e, hani geçip çıkabildiğiniz bir kapı. Size e, hani nasıl desem, yani yapabildiğiniz bir şey. Hani ne içindesiniz ne dışında ama girip çıktığınız bir kapı. E, fakat bu kapıya böyle hani bant çekerler ya olay yerlerinde, ona benzer böyle e, eşiğine bir e, bant çekip böyle kapının eşiğini yükseltiyorlar aslında. Bir basamakla çıkmak gerekecek artık. Böyle kotalı, yani kota getiriliyor bir şeye sanki. E, bu kapıdan girip çıkabilmen için önceden belki ücretsiz giriyordun, artık ücretli gireceksin ya da e, sadece belli saatlerde gireceksin ya da sadece belli günlerde. Buna benzer bir kota, bir basamak getirilecek kapının eşiğine. Bu sizi rahatsız edecek, bu sizin ayağınıza takılan bir engel olacak, e, işinizi zorlaştıracak biraz. Bilinmeyen bir şey var, bir karşınızda böyle bir insan da olabilir, bu, bu bir durum da olabilir. İşin iç yüzünü çözemiyorsunuz. Yani koca bir muamma gözünüzün önünde oluyor. Yani e, işte bu tabak buradan böyle gözümün önünde kayıp gidiyor ama ortada ne bir el var ne bir şey, bunu götüren ne? Böyle akıl sır erdiremiyorsunuz. E, bu, bu anlamda bir bilinmeyen var. Bu işin içinde para dönüyor. Arka planda e, bir para hesabı, bir para oyunu, bir ya böyle rüşvetler yeniyor, rüşvetler veriliyor. E, bu tabak böyle yürüyor canlarım benim. Rüşvetle yürüyor e, kısacası. Yani illaki rüşvetle olmak zorunda değil de yani parayla ilgili çıkarlar söz konusu. O yüzden o akıl sırrı erdiremediğiniz her şeyin ucu, yani kimse burada parayla ilgili çıkarı olmadan bir şey yapmıyor. Görünmez oluyorlar o eller para sayesinde. E, bilin ki kim neyi oynatıyorsa para için oynatıyor. Kim ne konuda yan çiziyorsa, çark ediyorsa ya da kendini baltalıyormuş gibi görünüyorsa aslında arka taraftan bir şekilde cebini doldurmaya çalışıyor. Bir soytarı, bir palyaço var. Kat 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 giyinmiş. Böyle birkaç elbise birden sanki üstüne giyinmiş. Böyle pullar, mullar, saçaklar, bir şeyler sarkıyor üzerinden ama dediğim gibi kat kat. Önceden böyle lambada etekler vardı. Hatırlayanlarınız olur belki. Aynı onun gibi yani böyle katmanları.
Ve bu kişi bir sürü şeyi bir hani bir şeyi diğeriyle örtmüş, bir şeyi diğeriyle örtmüş, bir sürü şeyi kendi üzerinde e, saklıyor. Kendi e, kıyafetinin altında başka başka başkalarının kıyafetlerini saklıyor. Yani bu kişinin şimdi böyle kabukları soyulacak. Yani bu alttan başka renk şeyler görünüyor ya, oradan çektikçe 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 kendi üstüne aldığı şeyler görünecek. Bu iş yerinizde birisi. Yani işle ilgili bir konuda birisi, belki de hani illaki sizin aynı yerde çalışma değil de aynı işi yapan birisi de olabilir. Başkalarının başarılarını da, başkalarının yapması gereken işleri de, görevleri de kendi üstüne yapıştırmış bir şekilde orada tek adam gibi böyle hani ben varım ya, tam her şey benden sorulsun, ötekine de gerek kalmasın, berikine de onların işini de ben yaparım, ben olmadan kimse iş yapamasın. Bir şekilde herkesi kendine muhtaç etmek için herkesin elbisesini giymiş ki bütün çıplaklar onu kovalasın. Ama işte bu kişinin bu üstündekileri çekeceksiniz. Bunları hatta bizzat siz yani gördükçe oradan başka renkleri çekip alacaksınız ondan onları ve bunu çekemiyor o kişi de. Yani size bileniyor, size öfkelenmesi bu yüzden. Ee, hani senin yüzünden aç kalacağım, senin yüzünden işsiz kalacağım, senin yüzünden itibarım zedeleniyor. Ee, beş parmağım var, ikisini üçünü sen kesiyorsun, elimden alıyorsun. Bak ben e, kalıyorum e, cız cıbıl, e, yetkisiz, görevsiz. Bu yüzden size bileniyor bu kişi, dikkat edin. Bir kalp var, tertemiz, tertemiz bir sayfanın üstüne konmuş bu kalp. E, hayatınızda yeni bir sayfa açacak. E, yani onunla birlikte siz, daha doğrusu onun gelişiyle hayatınızda yeni bir sayfa açacaksınız. Her gelen de bu enerjiyi, bu şeyi vermez zaten, cesareti vermez değil mi? Her gelenle hani hayatınızı yenileme, hayatınızı değiştirme e, gücünü ve cesaretini bulamazsınız yani. Ama karşınıza öyle bir insan çıkar ki dersiniz ki tamam ben değişeceğim, ben başka bir insan olacağım. Çünkü karşıma bunu hak eden biri çıktı. E, karşıma beni değiştirebilecek e, güce sahip biri çıktı ve gücümü ondan alıyorum. Böyle bir şey, tertemiz bir sayfa açacak size hayatınıza giren bir insan. E, kulplu bir çömlek var, devrilmiş, kırılmış, bembeyaz, bakın görüyor musunuz? Yani karnı yarık, şurası karnı böyle yarık, e, içinden bir şeyler çıkmış. E, kendisi böyle boş bir torba gibi yere serilmiş ama bir çömlek yani, kulpu da şurada. Bir hazine, boşaltılmış bir hazine. İçinden bir, bakın şuradan e, kaçan da bir at var yani onun olduğu yerden. E, muradınız kaçıyor. Hazinenizin içini boşaltmış birisi. Birisi gelmiş sizin böyle boş yere mesela enerjinizi tüketmiş, tüketmiş, tüketmiş. E, hani Kalan kendinize, muradınıza, amacınıza, asıl amaçlarınıza gücünüz kalmamış. E, bir şekilde böyle yani e, bu durum. Zamanınızı tüketmiş, enerjinizi tüketmiş, gençliğinizi tüketmiş her neyse birisi. E, ve e, bunun sonucu sizin muradınız kaçmış. Ama hazineniz bakın küpünüz hala burada. Tekrar doldurup ağzını kapatmak sizin elinizde ve bir daha kimseye açmamak, bir daha kimse için zamanını harcamamak boşa, enerjini harcamamak boşa, dil dökmemek boşa. E, yani kendi hazinenizi kendinize saklayın. Bir daha içinden başka atlar kaçmasın. Evet, e, canlarım benim, zafer işareti yapıyorsunuz. E, altı vakte kadar, altı gün bana kalırsa altı gün sonra bir zafer, e, böyle evet e, benim dediğim oldu, benim dediğim oldu noktasına, benim istediğim oldu noktasına gelecek küçük bir zafer yaşayacaksınız. E harfi, e, E harfi ile ilgili bir şey duyacaksınız. Bir kulak, e, yani kulak çıkmış ve e, kulağın yanında e, E harfiyle bağlantılı bir şey var. Biraz böyle sivri, köşeli, e, keskin e, ifadeler içeren bir haber. E, keskin ifadeler, net, böyle hani sert bir şey yani duyduğunuz. Hani yumuşak bir şeyse bile böyle sert ifade ediliyor yani. O yüzden kulağınızı dört açacaksınız. E harfi baş harfi e, haberle ilgili olan kişinin. Size bir kısmet geliyor ama yavaş yavaş geliyor. Yani böyle bir iş teklifi bu. Ee, bir insan hafif de böyle şey bir insan, e, burnu böyle toparlak, yüz yuvarlak, e, hafif kambur duruşlu bir insan size bir iş teklifinde bulunacak. E, farkındasınız, böyle etrafınızda dolanıyor, sizi inceliyor, yaptığınız işi inceliyor. Size bir şeyle gelecek ama çok ağır ağır geliyor. Yani hiç acelesi yok. Hiç yarın öbür gün gelirim, hiç böyle e, şey değil. Acele etmiyor yani. Daha zamanı bol onun. İzliyor, daha izliyor. Daha belki bir süre iki ay, üç ay daha izler size. Böyle bir tip yani. O yüzden çok yavaş yavaş. Eğer aceleniz varsa hani böyle bir insandan bir şey bekliyorsanız, çare olacaksa size, ondan beklemeyin yani. Siz daha hızlı çözümler üretebilirsiniz. Bu gelir ama çok yavaş gelir yani. Bir bulut geliyor, bir bulut böyle içi, yani dışı böyle bulut şekli çizilmiş, içi böyle harflerle dolu, harflerle, e, rakamlarla, sözcüklerle E, ve başınızın üstünde duruyor. Yani bir bulut böyle hani yani düşünce bulutu dersiniz değil mi? İçinde harfler vesaireler var değil. Başınızın üstünde duruyor ve boşalacak. Yani bir sürü haber, bir sürü haber duyacaksınız. Her konuda, herkesten, yani o kadar bir hani ayaklı gazetenin biri gelecek, size ne kadar havadis varsa iletecek. Buna benzer bir şey bu.
Dört bir yandan, çünkü bulut yani, değil mi? Dünyanın dört bir yanını dola, dolaşabilen bir şey. Dolayısıyla hiç ummadığınız kişilerden, yerlerden, hiç ummadığınız konulardan da haber getirecek, sizin başınızın üstüne yağacak. Böyle bir bilgi kaynağında bulunuyorsunuz. Böyle bir bilgi kaynağının altındasınız yani. Tam altında çıkmışsınız ve o onu üzerinize boca edecek. Hatta öyle ki o kadar bilgiyle ne yapacağınızı şaşıracaksınız. Yani e, hani içinde iyisi var, kötüsü var, sevinilecek var, üzülünecek var, kafa karıştıranı var, basiti var. E, kafanız olacak çorba. O yüzden çok da böyle e, şey yapmayın. Yani başınızın üstüne bir haber bulutu geliyor. Evet. Bir sürü haber alacaksınız ama bir kısmını direkt, yani çok hani böyle sizi ilgilendirmeyenleri direkt olarak atın yani. Hiçbir kulağınızdan girsin diğerinden çıksın. Yoksa başınızın içi böyle buluta dönecek yani, o buluta. Çok güzel bir kısmet var. Çok güzel tavus kuşu böyle açmış kanatlarını da e, yani güzelliğini sergileye sergileye göstere göstere gelen bir kısmetiniz var. Ama nazlı da yani gösteriyor ama nazlı da böyle şey, yani çok böyle süzgün süzgün gelen bir kısmetiniz var. Ben de böyle bir insandan bahseder gibi <laughs> bahsediyorum ama <laughs> bir insan olmaya da bilir yani bu kısmetiniz. Ama çok güzel, çok alımlı. Yani böyle e, büyüleniyorsunuz. Karşısında büyüleniyorsunuz gerçekten güzelliği karşısında. Hani ben bunu hak edecek ne yaptım? Böyle güzel bir şey olacak hayatınızda inşallah. Şahlanmış bir atınız var. Bakın hanenize doğru geliyor. Yani şaha kalkmış ve e, böyle şey biraz zayıf, cılız bir at. Yani uzun yoldan gelmiş. Uzun zaman almış gerçekleşmesi. Atın artık nasıl bir yol koşturup geldiyse yani e, eti kemiğine yapışmış öyle bir bakın e, cılız yani Red Kit'in atı gibi. E, Geliyor ama muradınız geliyor. Fakat dediğim gibi bu çok uzun hikaye. Çok bekledikten sonra çok uzun yollardan geliyor yani. Ta çocukluk hayaliniz mi gerçekleşiyor, geliyor kapınıza? Hani neyse bu yani hakikaten artık böyle beslemek için çok çaba sarf etmeniz lazım. Beslemeniz de böyle zaman alacak. Öyle uzun yoldan gelmiş ki onu nasıl uyutacaksın, nasıl doyuracaksın, değil mi? Hani beslemesi de o yolun yorgunluğunu atması da zaman alacak. O murada adapte olma. Bir şey için çok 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 uzun süre mücadele ettiğinizde sonra onu elde ettiğinizde bir anda amaçsız kalıyorsunuz ya, hani bir yarışmaya hazırlanmak gibi.
İki sene hazırlanıyorsun, hazırlanıyorsun bir koşuya, koştun, kazandın. Evet kazandın ama hop bitti, motivasyonun bitiyor. Yani artık neye koşacaksın, ne için koşacaksın? Buna benzer bir şey yaşanabilir burada. Ama yine de olsun, çok güzel muradınız oluyor. Burada dikizleyen bir, bakın bir çift göz var. Böyle bir şey gibi, solucan gibi bir şey yani. Sade gözler var tepesinde yani şey gibi. Kendisi böyle sürüngen, hani bir böyle solucan, salyangoz, böyle yumuşak e, derili bir şey yani, bulunduğu, yapıştığı yerin şeklini alabilen bir şey ama sadece bunun yüz e, namına iki kocaman göz size doğru bakıyor. Ona dikkat edin. Kimse o sürüngen yumuşak her şekle her zemine e, ayak uydurur, oradan izler. Size hane içini işaret eden bir ok işareti var. Yani e, ne arıyorsan burada sen kendi içinde ara diyor. Ha, ailenin içinde, hanenin içinde ve sen kendi içinde. Artık konu neyse bir şey arıyorsunuz, yani dışarıda arıyorsunuz cevabını ama cevabı sizin içinizde. L harfi isminde olan birisi var. İsminde birden fazla L harfi olabilir. Hem adında vardır hem soyadında ya da adında iki tane vardır. Böyle Lale gibi. Başka da aklıma gelmiyor Lale'den başka zaten. Yani L fazla çıkmış. Ben üç tane gördüm hatta. Böyle bir şey birisi var. L harfi. Adı Abdullah olsa hadi iki tane L ile, soy isminde de L olsa üç tane. Yani ben üç tane L görüyorum burada. E, iki de olabilir diyelim. L harfli birisi geliyor. beş vakte kadar size bir teklifte bulunacak. Büyük bir teklifle geliyor. Yani e, reddederseniz hani şöyle yani ya bu olmaz dediğinizde işte yani şu var olmaz diyorsunuz ya, bunu hemen siliyor. Tamam o yok, şu ikisi var, ne dersin? Siz diyorsunuz ki yani bu da olmaz, hemen onu da siliyor. Tamam bu işte onun yerine ne istiyorsun, ne koyalım? Yani her yol var. Ne istiyorsanız yapacak, emrinize amade. O yüzden çok reddedemeyeceğiniz bir teklif. Yani sizin isteğinize göre şekillendirecek o teklifini. Size de artık kabul etmekten başka yol kalmayacak. E, hayırlı bir teklifle geliyor. Canlarım benim, başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.